Gelsene buraya. Ben ekibimle de istiyorum.
Bugün e, Ünye Kız Meslek Lisemizin efendim e, öncülüğün, öncülüğünde e, bir kan bağışı programı burada gerçekleştiriliyor. E, pandemi döneminden sonra, iki yıllık aradan sonra böyle bir programa bugün e, milletimizin hizmetinde e, olmaya çalışıyoruz. Bu güzel bir program. Bu programda emeği geçen başta okulumuzun müdürü, öğretmenleri ve öğrencileri olmak üzere bu hayra vesile olanların, bu hayrın altında imzası emeği bulunanların hepsine Ünye Kızılay Başkanı olarak teşekkür ederim.
Kan üretilemeyen tek kimyasal bir maddedir. Bunun bilincinde olan okulumuz e, yıllardır e, kan ve bağışı kampanyasını düzenlemekte e, ve korona nedeniyle düzenleyemediğimiz, ara verdiğimiz kan bağışına e, bugün e, on ikinci e, kan verme kampanyamızda başlamış bulunmaktayız. E, İnşallah Türkiye rekoru kırma için e, yeterli girişimlerde bulunduk. E, yirminin üzerinde öğretmen, ellinin üzerinde öğrencimizle kampanyaya katıldık. E, hayırlı olmasını diliyorum.
Okulumuzun on ikinci kan bağışı etkinliği kapsamında bugün yine okul idaresi ve öğrencileri olarak hepimiz burada toplandık. E, Bugün yine her zaman olduğu gibi bir koşuşturmaca var. Öğrenciler ve öğretmenlerimizle beraber yine faaliyeti devam ettiriyoruz. Sizler de bağış yapmaya gelerek e, bize destek verebilirsiniz. Teşekkürler.
Ünye Arif Nihat Asya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak bugün on ikinci kan bağışını düzenlemenin heyecanını yaşıyoruz. Daha önce yapmış olduğumuz bu çalışmalarda bölgemizde, ülkemizde gerçekten okul olarak, olarak e, adımızdan söz ettirdik. Yine e, bu salgın e, sonrasındaki salgın sürecinde ara vermek zorunda kaldığımız çalışmalara yeniden başlamanın heyecanı içindeyiz. Bugüne kadar okul olarak dört bin altmış beş ünite kan bağışında bulunmuş, bulunmuştu. Şimdi Allah izin verirse bugün de beş yüz gibi bir hedefimiz var. Ee, gün sonunda inşallah yüzümüz gülerek buradan ayrılacağız. Gördüğünüz gibi halkımızın, öğrencimizin ve öğretmenlerimizin de ilgisi gayet yoğun. Ee, bu çalışmadan da güzel bir netice alacağımızı umuyorum.
Elinizde kalsın.